Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Y, Ö ve R seslerini üçünü bir arada göreceğiz. Öncelikle Y sesiyle başlayalım. Y sesimizin yazılışını öncelikle görmek istiyoruz. 1, 2, 3. Büyük Y sesimiz bu şekilde yazılıyor. Küçük Y sesimiz ise 1, 2. Bu şekilde yazacağız. Tekrar edelim. 1, 2, 3. 1, 2. Y sesimiz bu şekilde yazılıyor. Şimdi Y sesiyle ilgili resimlerimize bakalım. Burada bir yatak resmimiz var. Yatak derken içerisinde Y sesimiz bulunuyor. Burada yarasa resmi var. Yarasada da yine Y sesimiz var. Burada yılan resmimiz var. Yılan derken yine Y sesimiz var. Burada yumurtalarımız var. Yumurta derken yine Y sesimiz var. Burada da Y sesimizin yazımını çizgi üzerinde görelim. 1, 2, 3. 1, 2. Bu şekilde hem seslendirerek hem de yazarak çalışmamıza devam edebiliriz. Y. Evet. 1, 2, 3. 1, 2. Bu şekilde devam ediyoruz. Y sesimizle ilgili hece, kelime ve cümle çalışması, ardından piramit okuma çalışması yapacağız. Y seslerimiz I, Ey, Yem, Yen, Yel, Kay, Tay, Yok, Yan, Toy, Yün, Yont. Bu şekilde hecelerimiz var. Şimdi kelimeyi heceye bölmüşüz ve bunu kelime şeklinde yazacağız. Ay, la iki heceden oluşuyor ve ayla şeklinde yazıyoruz. Yeni iki heceden oluşuyor ve yeni yazıyoruz. Ay, kut iki heceden oluşuyor ve Aykut diye yazıyoruz. Koyun iki heceden oluşuyor ve koyun yazıyoruz. Ü, Y, Lik. 3 heceden oluşuyor ve üyelik şeklinde kelime haline getiriyoruz. O, ya, l derken 3 heceli ve oyalı şeklinde yazıyoruz. Em, ni, yet 3 heceli ve emniyet şeklinde yazıyoruz. A, M, Li, yat derken 1, 2, 3, 4 heceden oluşuyor. Ameliyat şeklinde yazıyoruz. Y, T, nek, li derken yine 4 heceden oluşuyor. Yetenekli şeklinde bütün kelime haline getiriyoruz. Burada da iki tane cümlemiz var. Oktay koyunu otlat. Mine tokayı al. Şimdi de verilen kelimelerimizi hecelere ayıralım. Leylek. Leylek. İki heceden oluşuyor. Kaymak sözcüğüne bakalım. Kaymak. Bu şekilde heceliyoruz. İki heceden oluşuyor. Ü, üyelik. Ü, ye, lik şeklinde üç heceden oluşuyor. Kolonya derken ko, lon, ya şeklinde hecelerimiz var. Şimdi de piramit okumaya geçiyoruz. Aylin, Aylin al, Aylin kolye al, Aylin yeni kolye al, Aylin iki yeni kolye al, Aylin Oya'ya iki yeni kolye al, Aylin iki yeni kolye al, Aylin yeni kolye al, Aylin kolye al, Aylin al, Aylin şeklinde bunu birkaç defa tekrar ederek okuma hızınızı geliştirebilirsiniz. Şimdi gelelim Ö sesimize. Ö sesimizin yazımına bakalım öncelikle. Şuradan başlıyoruz. 1. Şimdi noktasını koyacağız. Önce soldaki nokta 2, 3. Tekrar edelim. 1, 2, 3. Küçük ö sesimiz de aynı şekilde. 1, 2, 3. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi Ö sesimizle ilgili Görsellerimiz var. Onlara bakalım. Burada iki tane ördeğimiz var. Ördek derken içerisinde ö sesimiz var. Köpek resmimiz var. Köpek derken yine ö sesimiz var. Burada da bir traktör resmimiz var. Traktör derken yine ö sesimiz var. Şimdi de çizgi üzerinde ö sesimizin yazımına bakalım. Nasıl başlıyorduk? 1, 2, 3 şeklinde. 1, 2, 3. Birkaç tane yazalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 şeklinde bu şekilde harfimizi yazdıktan sonra Ö sesimizle başlayan hecelerimize bakalım. Ön, öl, mö, yö, öt, kö, öy, lök, yök, kök, yön, köy. Şimdi de kelimeleri hecelere ayırıp sonra birleştiriyoruz. Öte, iki heceden oluşmuş öte. Öyle, iki heceden oluşmuş öyle. Köken, yine iki heceden oluşmuş köken. Akköy, Akköy. Şimdi de verilen kelimelerimizi heceleyelim. Ö, nem, li, ön, lük, kö, tü, lük, yön, tem, ön, lük, lü, kök, lü. Aralarına çizgi koymayı unutmuşuz. Ön, lük, lü, kök, lü. Bu şekilde. Şimdi de piramit okumayla Ö sesimizi bitirelim. Önlük, önlük al, emele, önlük al, anne, emele, önlük al, anne, emele, yeni, önlük al, anne, emele, lila, yeni, önlük al, anne, emele, yeni, önlük al, anne, emele, önlük al, emele, önlük al, önlük al, önlük. Bu şekilde aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı şeklinde okumalarımızı tekrar ederek okumamızı hızlandırabiliriz.
Şimdi gelelim R sesimize. Öncelikle yazımına bakalım. Yukarıdan aşağı bir çizgi indiriyoruz. 1, sonra yarım dairemizi yapıyoruz. 2, aşağı indiriyoruz çizgimizi. 3. Tekrar edelim. 1, 2, 3. Küçük R sesimiz 1, 2, 1, 2. Elimizi kaldırmadan da yazabiliriz. 1, 2. Bu şekilde elimizi alıştırarak harfimizi, sesimizi yazabiliriz. Şimdi R sesiyle başlayan ve içerisinde R sesi olan resimlerimize bakalım. Burada bir nar resmimiz var. Nar derken R sesimiz var. Terlik derken yine terlikte de R sesimiz var. Kemer resminde de kemer derken yine R sesimiz var. Burada da çizgi üzerinde yazımına bakalım. Ne demiştik? 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi R sesimizle ilgili hecelere bakalım. Ör, ra, ren, ret, rum, kar, kor, kür, kur, tur. Şimdi kelimeleri heceleyelim. Öte, öte, kara, kara, eray, eray, raket, raket. Şimdi verilen kelimelerimizi hecelere ayıralım. Rakam kelimesi rakam, karton, karton, kareli, k, r, li. Tekrar yazalım. K, R, L. Bu şekilde heceliyoruz. Şimdi bir metnimiz var, onu okuyalım. Örnek ol. Rana kolyeni tak. İlkeye örnek ol. Rana erken yat. Tekin'e örnek ol. Ömer önünü ilikle. Bunu da 4-5 defa okuyarak harfleri ve heceleri çıkarma, cümle kurma şeklinde tekrar yaparak alıştırmalarla daha güzel okuyacağınıza inanıyorum. Şimdi iki tane piramit okuma hazırladım. Önce birinciyi okuyalım. Arama, Meltem'i arama, Rana Meltem'i arama, Rana Emine'yi ara, Meltem'i arama, Rana Meltem'i arama, Meltem'i arama, arama.
İkinci metnimiz iri nar, iri nar ye. Taner iri nar ye. Erman Taner ile iri nar ye. Erman Taner ile iki iri nar ye. Erman Taner ile iri nar ye. Taner iri nar ye. İri nar ye. İri nar. Bu şekilde her zaman dediğimiz gibi 3-4 defa veya size kalmış 5 defa da hızlı bir şekilde aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı şeklinde piramit okuma yaparak okumanızı hızlandırabilirsiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.